Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün korku asansörü oynuyoruz. Bu videoya 5 like gelirse bunu arkadaşımla oynayacağım. Başladık. Hayırlısı testereydi. Kat testere. Geliyor, kaç. Şu müziği kısayım da telif yemesin diye. Tek attı. Testere her zamanki gibi tek attı. Ananı avradını. Ananı. Asansöre girmiş. Yeni kata 10 saniye. Hayırlısı. Bu oyunda 25 altın yapınca hız, 15 altına da zıplama çubuğu alınıyor. Geliyor. Geliyor. Bak bir hız çubuğum olacağız ki. Slenderman dur kanka. Ben kardeş. Dur dur. Asansöre girmiş. O kadar boylusun, nasıl sığdın o asansöre ya? Bu kafa çıktı. Lan. Abi yine kafayı çıkarttı asansörden. 15'e zıplama çubuğunu alsam mı? Tamam alacağım ya. Samara. Samara kolay lan. Yarım saat vuruyor, öldürmüyor. Şu altın toplaya da şu zıplama çubuğunu alayım. Samara ile hayalet yani Ghost en kolayları. O yüzden ben o katlarda iniyorum. Şimdi başlangıca dön. Ve ne alsam? Parayı biraz daha biriktirip hız çubuğu alacağım ya. Scream. Koş. Lan oğlum benim dibimde bekliyor bu iyi de. Suratına ışık tutarım lan.
Zaguçum. Haydi sen. Heh, ona git. Oh. Asansöre gitti. Ne aldı? Oğlum siz niye orada bekliyorsunuz? Şimdiki kat ne? Ya Pennywise ne ya? Hadi lan. Gelsen oğlum götün yiyorsa. Lan gitmeyin oğlum, gitme. Gitme geliyor. Topuk. Daha öldürdü. Ben size dedim oğlum gitmeyin diye, manyak oğlum manyak. Biraz daha biriktirip parayı hız çubuğunu sonra alırım. Lan beklemeyin şu yukarıda ya. Yine mi Pennywise? Gelsene lan. Gitme. Gitme gitme. Gidersen ölürüm ben ha. Hadi lan götoş. Geçtim lan. Lan iyi ki de bir geçtim dedim ha. Hemen peşime yardırdı. Git onları kes. Ne alsam buradan? Hadi bir hız Allah ya. Tabii sikrem yine içeri girdi. Bak bak bak. Bak, ne yapıyor bak. Niye itiyorsun beni? Lan defol git. Ze. İtme, itme, düşme, düşme, düşme. Ha, gittik. Testere gelir inşallah. Testereden bundan bir kaçarım var ya. Kimse çıkmıyor ki zaten. Oyunda çok iyi şey yok yani.
Hız olduğu için ben çıkabiliyorum. Bak onlar çıkamayacak şimdi. O çıktı lan. Lan yok. Hız zaten iyi olmayabiliyor ya. Hadi. Gitti. Gitme gitme. Gidersen ölürüm ben ha. Dışarı çıktım. Şimdi kart ne? Testere mi? Testere olsun. Samara mı? En kolayı. Samara. Kaç topu. Ben yakalayamaz ki oğlum, o kadar hızlıyım ki. Anana avradı. Kaç. Kaç. Samara kimin peşindeki oğlum? Ana. Öldüm sandım bir an var ya. Zor. Oynaması zor. Bunu arkadaşımla beraber de atabilirim. Ama 5 dakika geçmesi lazım. Chucky mi? Zıplama çubuğum olsa girerdim de. Ebesinin nikahı. Tabii ki de 17 param oldu. Ben zıplama çubuğunu sonra alacağım. Bu sefer Chucky geldi ya, başlangıca dön diyeceğim. Gidip zıplama çubuğunu alacağım. <clears throat> Zıplama çubuğu aldı. Bale ortalıkta geziyor. Lan. Scream'e bak, duvara yapışmış. Scream duvara yapışmış. Gelemiyor tabii ki de. Hack mi açtınız lan? Mesela neydi onun ismi? <coughs> Jeff Skiller'da zıplama çubuğu işe yarıyor.
Evet, haritanın altına düşmüşüm. Şanslıyım. Kımırdadığım anda haritaya gideceğim. O yüzden kımırdamayacağım. Jeff Killer'ın haritası küçük olduğundan hemen yakalıyor. Bir de hızlı koşuyor. O yüzden ben bunda çıkmayacağım. Şuradan zıplamayı da alayım. Tabii çok işe yarıyor onlar. Neydi? Jeff Killer mı yine mi ya? Başla zıpla. Zıpla. Dön. Dön. Peşimize dön. Dön. Kaç. Kaç. Ben o yüzden zıplama çubuğunu aldım. Asansöre giriyor yoksa. Kaç. Oh be. Speed. Bakın speed kırmızı. Zıplama çubuğu turuncu. Dışına kadar çıkartıyor. Jason. Öldürdü lan. Lan Jason lan. Bütün şeyler boşa gitti oğlum ya. 50 yapıp büyülü çiçek alacağım. Diğer bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 5 like geçerse bunu arkadaşımla oynayacağım. Hadi bay bay.